bir Thiago Çukur adı da gündeme düştü. Watford'da 2-2,5 milyon euro sanırım bonservis bedeliyle Fenerbahçe almayı düşünüyor. U21 e, takımında da mücadele eden isimlerden biriydi. Hatta Aspor ekranında U21 Avrupa Şampiyonası elemelerinde maçları yayınladık. Thiago Çukur'un oynadığı maçlar da vardı. E, o maçlara bakarak tabii ki çok fazla değerlendirme yapılmaz ama Thiago Çukur'un en azından hali hazırdaki performansına göre Fenerbahçe'yi ya kiralamayı düşünüyor ya da rotasyonu biraz daha yerli oyuncu üzerinden genişletmeyi düşünüyor. Yoksa hedefleriniz doğrultusunda Thiago Çukur sizin e, oradaki ana parçanızdan biri olamaz gibi. Şu anda öyle gözüküyor. Ee, bir de burada tabii Samat ve Berisha gidiyorsa bu sefer iki tane santrofora kalıyorsunuz. Yani Valencia ve Serdar'a kalıyorsunuz. Bir de üçüncü aldığın zaman oralarda ne bakarsan bak yani dört tane bunların bir tanesi de genç bir oyuncuya yatırım yaparsınız ki ilerisi için. Tiago da herhalde bunlardan bir tanesi. Ama tabii bizim ülkemizin e, şartlarını, onu şu anda gelip de hiç de belli olmaz. Hoca, hocanın da öyle bir sağ solu vardı ki hiç ummadığın zaman da pat diye atar. Adamın kapasitesi farklıdır. Oyun tarzına uygun yaşıyor. Fenerbahçe'nin en büyük mesela bir sağ içine girelim fazla. Kim gidecek, kim gelecek onlardan ziyade. Fenerbahçe çok ucum oynadığı için ki hep de böyledir. Ne yapıyor? önde çok iyi topu tutuyor. Zaten bu tarzda oynuyorsanız da siz topu mutlaka tutmanız lazım. O tarzdaki oyuncular var mı? Bir sürü var ellerinde. Pelikası da koysam, Pelikas da aynı şekilde toplanışını aşır olan e, Valencia'da Valencia da aynı şekilde hepsi bir şekilde topa sahip oluyor. Siz topa önde sahip olamıyorsanız bu sefer. O hücum planınızda arkada bir sürü boşluklar arkadaşlar. Fenerbahçe'nin en büyük e, iyi tarafı yani en iyi tarafı önde iyi top tutmuş. Bu da işte Emre Mor'u tutun orada Ferdi çıksa aynı şekilde Samuel çıktığı zaman aynı şekilde hepsi birbirlerinden farklı bir futbol kültürüne sahipler ama bu nedir? Hepsi de topla haşır olan rakip eksiltebilen ve dripting kabiliyeti olan oyuncular. Onun için siz böyle bir takıma sahip olursanız öndeki hücum alanında İstediğiniz dediğiniz gibi ofansifi çok iyi oynarsınız. Arkadan gelenler de sizin sizi ne yaparlar? Rakip olduğu gibi sıkıştırırlar. Nitekim de Hull City maçı da öyledi. Biz ben fazla seyredemedim tabii. Akşam yayın vardı burada bir aşağı yukarı bir 25 dakika falan seyretti. 25 dakikada boğdular. Hep boğuyordu zaten. Maçın da sonu genelinde boğuyordu de gitti. Boğuyordu ama atamıyordu. Şimdi önemli olan oraları yakalamak ve o oyun ritmusunu tutturmak evet. önemli. Şimdi daha hazırlık maçlarında genelde nedir? Yavaş oynarsınız. İşte sahaya yaparsın Çünkü o hocanın tarzında ki bilenler bilir. Hiçbir şekilde oyunu geveleyerek değil. Çok çabuk çıkmaya yani günümüzün futbolu da olur. Onun için öndeki ne kadar siz fazla top tutuyorsanız sizin alan hakimiyetiniz, oyun hakimiyetiniz de daha fazla olur. Dün en son maç hemen hemen öbür takımlara nazaran biraz daha iyi diyebileceğimiz bir takım ama Hull City'de de bir şey görmedik yani. Bu Hull City'nin kötülüğünden kötülüğünden değil Fenerbahçe'nin hazır olmasından. Biraz da öndeki oyuncuların e, o kadar iyi toplarla haşırlaşırlar ki tekrar söylüyorum bir takımda 3'ten 4'ten fazla oyuncuların topa hakimiyeti varsa topu saklayabiliyorlarsa Çabuk oynama kabiliyetleri varsa siz hiçbir zaman için kalenizi tehlike görme şansınız olmaz. Şimdi orayı da kapatmaya çalışıyorlar. Crespo'nun yanına birisini daha zaten İsmail var diyoruz ama ilerleyenler için hep neyi söyledik biz burada? Bu turu geçtikten sonra Avrupa serüveni çok uzun olacak. Bu arada Thiago Çukur'la alakalı bazı rakamlar var. Ben de şimdi baktım internete. 1-1,5 milyon euro Watford'ın istediği, Fenerbahçe'nin 250 bin euroya anlaşma sağladığı, daha önce de adı ilk e, duyulmaya başlandığında 2-2,5 milyon euro civarında bir bonservis bedeli olduğu konuşuluyordu. E, eğer 250 bin euro civarında bir rakamla, resmi rakamlar tabii geldikten sonra bunlar daha net konuşulabilir ama 250 bin euroyla böyle bir e, denemenin içerisinde yer alabilirsiniz. Çünkü rakam burada şuradan da önemli. Tiago Çukur hamlesi bazı taraftarlar da şöyle yorumluyor. Acaba başka oyuncu mu alınmayacak buraya? Burada Alınmalı. geçen sene orada oynamıyor değil mi bu arada? Watford'da değildi. Doncaster Rovers'ta oynamış. Ve o da kime düşüyor? Alt liglerdeydi zaten. İki alt lig olması e, çünkü lazım. Çünkü orada e, 26 maç oynamış, yanılmıyorsam bir gol, e, bir gol, bir asisti var. Yani şimdi çok kötüyle geldi yani. Çok da eleştirilmiş orada yani performansından ya dolayı. Ya öyle geldi, bir golle geldi ama sıraladı burada. Şeyde Şey evet. de hiçbir şey yoktu. Geldi burada zirveye kadar. Fakat bir boyu var. Tabii potansiyeli olmasa evet. boşu boşuna Fenerbahçe ve Hoca oraya yatırım yapmaz. Onun analizini yapmışlardır. Bütün verileri önündedir. O sistemden de onu izlemiştir. Oradan ne çıkarabileceğini, nasıl bir hamur yoğurabileceğini onu incelemişlerdi. Tam bakarsan fizyeye, falan hepsi tam bir tam bir santrofor. Öyle ama belki de burayı alıp da ne yapabilirler? Kiralık da verebilirler. Bakarsanız Hulst diye verebilirler çünkü onlarla kooperatif ko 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 koordinasyonda çalışacaklar. Belki bir iki tane oraya verecekler oyuncular. Ee, ama yani dünkü oyundan tekrardan çıkalım. Ee, çok iyi önde top tutmaları en büyük e etkenleri Fenerbahçe'nin. Yani bunu biz lig maçlarında da isteyeceğiz. Bunun aynısını Dinamo Kiev yaparlarsa girdikleri pozisyonda değerlendirirlerse ilk yarım saatte işi götürürler. Yani çok çabuk çıkıyorlar. Ve e tekrar e vurgulayacağım Diriptin kabiliyetleri o kadar fazla oyuncu var ki yani sağ bekten bahsediyorsunuz. Dripting kabiliyeti var ve dar alanda çok etkiler. Sol bekinizden bahsediyorsunuz Ferdi. Aynı şekilde dripting kabiliyeti var. Perspektife geniş ve dar alanda çok etkili. Buraya Buruma'yı koyun. Buraya Pekas'ı koyun. Buraya Rossi'yi koyun. İşte Mert Hakan bile o pozisyonda oynayan bir oyuncu. Çok geniş bir top saklama hakimiyetine sahip bir Fenerbahçe var önde. Biz tabii hedefimiz ne? Dinamo Keyif maçı. Lig maçları sonra. onlar sonra tartışacağımız, konuşacağımız, gelecek en son rotuşlarla da konuşabileceğimiz. Var. İlk hedef şu anda Fenerbahçe'nin bize gösterdiği Lodz'da oynayacaklar. Yanılmıyorsam Polonya'da Lodz kentinde. Bir sürü de Türk taraftarı gelecek. Yakın Berlin, Berlin falan oraya çok 200 kilometrelik falan bir yer. Hı hı. Epey de Türk taraftarı olur. İnşallah teminimiz orada bu turu buraya bırakmazlar, orada götürürler. Yalnız e, kolay bir maç değil. Onlar da dinamik bir takım, onlar da bir sağ açıklarını kaybettiler galiba. İyi bir Gürcü oyuncu vardı ve tekrardan Polonya dönmek istiyormuş. E, biz hep kendi yönümüze yonttuğumuz için diyoruz ki biz ilerideyiz, ezeriz, geçeriz, yeneriz ama e, işte. sağda... Dinamo Kiev'in Yarmolenko'yu alacağı yönünde haberler var. Bir şeyler çıkıyor mu e, şu anda? Onlar da hep hazırlık maçlarına gittiler. Çoğunlukla hep İsviçre'de oynadılar. Aralık ayından hep bu yana resmi maç oynamıyor yani, yani şimdi Fenerbahçe istim üzerinde bir de aldı tekrar söylüyorum ben, o kadar iyi önde top saklayabiliyorlar ki böyle sakladığınız zaman da aralara ama en büyük sıkıntı işte o dar alandaki ceza sahasına girdiğiniz zaman rakip de sıkışıyor. Siz de onun içine giriyorsunuz orada açmada biraz sıkıntılar var bizim gördüklerimiz hoca zaten bunu 100 kere görüyordur. En son bir rotuşlar çıksın bakalım Fenerbahçe'nin bir takımı şekillensin. O vakit daha net olacak. Çünkü çok kalabalıklaştı. Şimdi Thiago'yu da aldınız 5 tane santrafor. Şimdi oldu. o kadrodan bahsetmişken şöyle bir bilgiyi verelim. Fenerbahçe'nin 20 Temmuz'da Polonya'da oynayacağı Dinamo Kiev karşılaşması için 14 Temmuz'da kadrosunu UEFA'ya bildirmesi gerekiyor. Şimdi Bu tur için Bu, için, bu, bu, bu tur, tur için. Üçüncü öneleme için 28 Temmuz playoff turu için 11 Ağustos sonrasında da 2 Eylül'de de grup aşamaları için kadroyu yenileme, revize etme fırsatı var. Ama 3 gün içerisinde Dinamo Kiev maçlarındaki kadroyu bildirmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin Murat Özbos'tan. Ya yani kadro 3 aşağı 5 yukarı bence dün akşamın kadrosu. Yani biraz önce dediğimiz gibi kalede Altay, sağ bekte Osayi, stoperde Atilla Zılay kim? Serdar. sol sol bekte Ferdi Kadaoğlu. Ön libero'da görüntü itibariyle İsmail. ...bunların ben yerinin garanti olduğunu düşünüyorum. İsmail Crespo. Onların önünde de Crespo, İrfan Can ve... Lincoln. ...Lincoln. Yani dünkü maçtaki şey. Tabii ileride Rossi, Valencia. Yani belki buradan bir iki kişi değiştirebilir. Yani gene bu bakıldığı zaman kadronun dokuz ismi falan... ...şu anda belli bence Kiev, Kiev maçının. Ama ileride ileride sadece ileride yani Serdar'a şans verebilir e ee, belki Serdar Valencia yapabilir. Ee, böyle düşünüyorum açıkçası. Yani yeni gelecek bir oyuncu artık e, tabii ki bu transfer belli olmaz. Bugün yarın bir şekilde sonlandırılabilir ama bu kadar hazırlık maçı oynadıktan sonra ve bir takım e, verileri gördükten sonra e, diyelim ki işte bayramdan sonra bir oyuncu geldi. Ben direkt 11'e koyacağını falan Hoca'nın kolay kolay düşünmüyorum. Tabii bu da oyun gelecek oyuncu oyuncuya bağlı yani. yani nasıl düşecek ki? Bazı oyuncular var uçaktan indirsin, ertesi gün götürsün. <laughs> yani i̇şte hemen. yani gelecek oyuncu doktor. mesela işte arıyor. yani diyelim o geliyor mesela anlaşıldı adam. işte Brezilya Ligi devam ediyor, idmanlarını yapıyor. Hazır bir adam bunu al al oynat. Gabigol gelir mi? E, bilmiyorum, onu sanmıyorum. Niye? Yani bir sol bekte şu anda bir oyuncu santrafor olarak. Yani. Santrafor olarak açıkçası Charlotte'un dışında bence farklı bir işe geleceğini tahmin bir, bir konuşulan bir isim yok ki Fenerbahçe'nde burada bence hoca bir yani eldekileri görme taraftar, böyle bir Herhalde değerlendirme yani taraftarı hep bekliyor bu konuda. Yani yoksa ben e, burada sorunu olan yıllardır burada e, yarayan, kanayan bir yarası olan Fenerbahçe'nin direkt ilk önce aslında bir ay önce buraya hemen bir temas etmesini beklerdim. Ama hoca belli ki eldeki isimlerden dolayı bir bakayım. E bütün o alanlarda şeyi. o şekilde yaptı yani, zaten. Evet yani bir bakayım dediği için e, şey yapmadı. En doğrusu da Ha, bu, bugün, yarın, öbürsü gün Fenerbahçe'de başka bir isim gündeme gelebilir mi? Gelebilir, alınabilir mi? Alınabilir ama şu anki görüntüde e, işte bir sol bek parmada oynayan e, bu neydi ismi? Bir e, parmada oynayan bir isim var söyleyeceğim birazdan. Onunla ilgili görüşmeler Şarlotte'da e, da işte e, devam, devam ediyor. E, yani golcü olarak çok böyle e, ismi e, gündemde ya da bir şekilde bitiyor, bitebilir denebilecek açıkçası bir e, oyuncu şu anda e, Fenerbahçe'de yok. Sadece Şorlot'un Bahç... ismi yazılıyor, çiziliyor. Golcüde şey yapıyor. Yani Charlotte da pahalı. Yani öyle Tamam siz Charlotte'a 3 milyon euro, 2,5 milyon euro bir şekilde verirsiniz de yani adamın 12 milyon oradaki iddialara göre, haberlere göre 8 milyon euroya düşmüş takımı. Ama Fenerbahçe biz bir kiralayalım. Ondan sonra satın alma opsiyonu olsun. Oraya bir rakam koyalım gibisinden hem dış basından hem de bizim basından haberler var. Ama yineliyorum bu konuyla ilgili de çok somut bir şey yok.